Evet arkadaşlar. Evet, az önce geldim yemlemek için. Bakın. Havuzumuz bu halde ise balıklarınız yumurta dökmüş durumdadır. Bakın suyun üstündeki tabaka oynamıyor. Ve köpükler var. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın görebiliyor musunuz yumurtayı? Çok şükür. Şimdi bunları toplayacağım. Yanında tabii havuzum daha var. Boşaltacağım. Yavrular için. Şurada gördüğünüz gibi bir şey daha var. Şurada akvaryum var. İnşallah her şey güzel olacak. Ayrıca bugün 19 Mayıs 2020. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.